Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin. Bu videomuzda araba markaları konusunda ne kadar iyi olduğunu test edeceğiz. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı 20 kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Meşhur çift şeritli ön panjur ızgarasıyla bu araba hangisi? Nissan, Mercedes veya BMW? Süpersin, doğru cevap BMW. Bu ızgaralar arabayı çok yakışıklı yapıyor. Peki ya bu cesur ve ilginç tasarımlı araba markası hangisi? Evet doğru, bu Tesla Cybertruck. Tüm geleneksel araba tasarımlarını yıkan bir model. Bu yeşil spor araba markasını tahmin edebilir misin? Kesinlikle doğru cevap Lamborghini. Benzersizliğiyle tanınan lüks bir marka. Bu mavi SUV arabanın markası nedir? Cadillac, Skoda ya da Togg. Süpersin, ikon tasarımıyla yollarda kral gibi süzülen yerli otomobilimiz Togg. Hangi marka arabayı tercih edersin? Tesla mı yoksa Togg mu? Seçimini yorum olarak yazmayı unutma. Belki şanslı kişi olarak yorumun videonun başında gözükebilir. Bu kaslı araba sence hangi marka olabilir? Chevrolet, Suzuki, Ford? Evet, bu bir Chevrolet Camaro. Şık, kaslı ve güçlü bir motora sahip bir araç. Gördüğün arabanın markası hangisi olabilir? Renault, Toyota veya Nissan? Harikasın, doğru cevap Toyota olacaktı. Sıradaki soru için hazır mısın? Şimdi bu havalı ve lüks arabaya dikkat, hangi markaya ait? Mercedes, Porsche ya da Lamborghini? Tabii ki de cevabımız Mercedes. Bu araba gerçekten yürüyen bir efsane. Bu Mercedes logolarından hangisi farklı?
Evet, işte orada farkı yakaladın. Gözlerin resmen şahin gibi. Turuncu renkli ve sıkça gördüğümüz bu araba markasını tahmin et. Evet, bu bir Renault Clio. Yol tutuşu kuvvetli, şehrin kızıl fişeği olan bir araba. Şimdiki sorumuzda şık ve siyah bir otomobil markası var. Müthişsin. Doğru cevap Audi. Bu araba beni piste çıkarın der gibi duruyor. Kimsenin cesaret edemediği yerlere giren bu araç hangisi? Ford, Jeep, Subaru. Tabii ki doğru cevap Jeep. Bu araç dağlara çekilin ben geldim diyor. Bu kırmızı ve şık sedan sence hangi marka? Fiat, Skoda, Suzuki. Fiat Egea sedan. Tam bir halk arabası. Yeni soru için hazırsan gönderiyorum. Fiat, Fransa kökenli bir markadır. Doğru ya da yanlış seçimini yap. Cevabın Fransa ise yanıldın. Doğru cevap İtalya. Bu zarif spor arabanın markası sence hangisi olabilir? Evet, işte bu, hızı ve şıklığıyla bilinen lüks bir marka Ferrari. Sadece gölgesine bakarak bu arabayı tanıyabilir misin? Harikasın, bu bir BMW. Çünkü gölgesi bile karizmatik. Sıradaki soru geliyor. BMW logoları arasında farklı olanı bulabilir misin? Harikasın, işte yazısı olmayan ters bir BMW logosu. Tam bir araba hayranı olduğum belli. Bu klasik beyaz arabayı tanıyabilir misin? Süpersin, Volkswagen Beetle. Bu araba 70'lerden beri kalplerde tahtını kurmuş. Şimdi sıra siyah bir SUV'de. Hangisi bu? Honda, Porsche, BMW.
Evet, doğru cevap Porsche Cayenne. SUV ama hızlanınca resmen jet gibi. Bir diğer efsanevi kaslı otomobilin markasını tahmin edebilir misiniz? Evet, bu bir Ford Mustang. Bu marka ve model Amerika'nın simgesi. Siyah, lüks ve yakışıklı bu süper arabayı tahmin et. Tabii ki Bentley. Senin de hayalinde buna benzer bir araba varsa yoruma yazmayı unutma. Gözlem becerisi testi. Logoların arasında yer alan Bentley logosunu bul. İşte Bentley logosu burada, solda. Bu havalı, zarif ve jet gibi araba hangi marka? Süpersin bu McLaren. Işık hızında giden, rüzgarla akraba olmuş bir araba. Kırmızı şık ve şehirli bu arabanın markasını tahmin edebilir misin? Evet, doğru cevap Land Rover. Kırmızı halıda yürür gibi yolda gidiyor. Japon efsanesi bu araba markasını 10 saniye içerisinde bulabilir misin? Bu bir Honda Civic. Güvenilir ve motoruyla dikkat çeken Japon otomotiv markası. Dikkat testi. Sadece bir tane olan logoyu bulabilir misin? İşte burada sağ üst köşeye saklanmış bir Opel logosu. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.